Öncelikle mesela şöyle yapalım. Bunun için integralden yararlanacağım. Öncelikle bir kartezyen koordinat sistemi çizelim. Şöyle. Sonrasında koniyi temsilen, koninin alanını nasıl hesaplayacağımızı temsilen burada bir doğru çizelim. Sonrasında bakalım mesela y ile x olsun. Şurası y. Burası da pardon y eksi y işte. X. Bu kestiği noktalara biz şey diyebiliriz. Mesela şuraya işte 0'a ve A'ya 0. Şimdi disk formülünden yararlanacağım. Biliyorsunuz V şuydu. Pi fx'in karesi dx. Sonrasında fx'i bulalım. Genel denklem şöyle yazılır. Böyle lineer denklem olarak x artı bölü a eşittir y bölü b eşittir 1. Sonrasında y bölü b burada 1 eksi a, y de b çarpı b bölü a x. Sonrasında x'i hesaplayalım. B eşittir pi b kare 2b kare a x b kare x kare a kare. Sonrasında ne çıkacak? Dx. Pi ne oluyor? B kare x 2 b kare x kare bölü 2a artı b kare x küp bölü 3a kare. Değil mi? Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu x ekseninde dönüyor ya, x ekseni etrafında. Yani şöyle bir şey yapacak. Böyle bir koni oluşacak. Çapı b kadar, yarıçapı b kadar, yüksekliği a kadar. Eğer siz x'e a değerini verirseniz, pardon işte b değerini verirseniz, ya da a değerini, pardon, a değeri yükseklik olarak, çünkü x ekseni etrafında. Yani burada mesela a'dan sıfıra doğru gittiğini düşünün. Bu bir belirli integral olarak düşünürseniz. Tamam, yazayım. Okunmuyor çünkü olarak.
Olursa eğer pi b kare a 2b kare a kare 2a b kare a küp 3a kare. Sonrasında bu ne çıkacak? Pi zaten b kare a kare. Şuradan işte bunlar birbirini sadeleştiriyor. Gerekli işlemleri yaptığımızda arkadaşlar b kare a bölü 3. Siz b'ye r derseniz, çünkü yarıçap, a'ya da h derseniz ne çıkacak buradan? Pi r kare h bölü 3 b'ye eşit oluyor burada. Mesela bu şey metoduyla da çözülebilir. Shell metoduyla da çözülebilir. Şimdi silindire geçelim. Başka bir videoda bunu anlatacağım. Silindir de şöyle hesaplanıyor. Kartezyen koordinat sistemi çizdiğinizde mesela biz demiştik ki x'e göre yazmıştık. Burada da bir doğru çizeceğiz ama bu doğru bir şey gibi normal eğimi sıfır olan bir doğru olacak. Şöyle mesela. Ya da işte x ekseninde eğimi sonsuz olan, pardon, ekseninde döndüreceğiz. Mesela bu işte ne kadar olsun? A kadar olsun. A kadar olsun, değil mi? Şurası A kadar olsun. Şuradan da B kadar sınırlayalım. B ile 0 arasında A kadar dönecek. Yani işte buradan tabii y ekseni etrafında da döndürebilirsiniz. Ş ekseni etrafında da döndürebilirsiniz. Eğimi 0 olan bir doğruyu da işte B kadar A kadar döndürebilirsiniz. Yani mesela siz buna ne diyeceksiniz burada? Şunu diyeceksiniz, eşittir y eşittir b diyeceksiniz. Buradan da formülü zaten belli. Fx'in karesi dx değil mi? Şimdi siz bunu nereden nereye döndüreceksiniz? Asıl soru bu. Demin koymayı unuttuğum belirli integral sınırlarını şimdi koyalım. Değil mi? A'dan 0'a gitsin diyelim. Fx ne? B. Y, Y de B. B kare dx. Şimdi pi A'dan 0'a doğru giderken böyle çizelim şimdi. B kare x olacak. İntegrali hemen aldık. Pi b kare a eksi pi b kare 0. Bu zaten 0. Pi b kare a olacak. Şimdi b de şey değil mi? R değil mi? B, R, A da h derseniz pi r kare h olarak ispatlanmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani buradan da şey de anlaşılır.
Not mesela işte bir piramidin hacmi niye işte 3'te 1'idir vesairedir. Eğer siz çokgen piramitte çokgeni sonsuz olarak alırsanız çokgen sayısını, çünkü çemberde sonsuz bir çokgendir, sonsuz kenarlı bir çokgendir. Alırsanız 3'te 1 neden çıkıyor sorusuna da ulaşırsınız. Yani buradaki işte bu kare piramit, işte kare prizma, işte çokgen piramit vesaire işte. İşte bunun V1 diyelim V2, 3V1, V2 ispatını yapmış olduk. Tabi taban çokgen, yani sonsuz kenarlı olmak koşuluyla. Yani bir çember olur burada. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.